Yine grubun son sırasında. Bu şekilde atlar son 600 metreye girdi. 7 numarada Çakal'ın oğlu önde. Hemen dışında 1 numarada Stillman yakın takipte. Viraj dönüldü. Son 400 metreye doğru içeride 7 numarada Çakal'ın oğlu Asfrak'ta koşunun lideri. Dışından 1 numarada Stillman'in, daha geriden ortadan 4 numarada Koca Seyit'in, dışarıdansa 2 numarada Yavinger'in ataklarıyla Safkanlar son 300 metreye giriyor. 7 numarada Çakal'ın oğlu 1,5 boy kadar koşunun lideri. Ortadan 4 numarada Koca Seyit'in, dışından 2 numarada Yavinger'in atakları var. Koca Seyit ikincilikte arayı azaltmaya çalışıyor. Çakal'ın oğlu direniyor. Fark 2 boy oldu. Şimdi 2,5 boy oldu. 7 numaralı Çakal'ın oğlu çıktığı gibi kazandı. 4 numaralı Koca Seyit ikinci. 2 numaralı Yavinger üçüncü oldu. 10 numaralı Winnerman de yarıştan dördüncü olarak ayrıldı. Necdet Narin koşusunun galibi Özcan Yıldırım'la start alan 7 numaralı Çakal'ın oğlu.